Gelsin bakalım Kim Olmak İster'deki sorular. Şehirler, göller bunlar neydi? Biyolojideki biyomlardı. Biyom, biyo canlı demek, loji bilim demek ya, biyo canlıların yaşadığı alanlar. Hangisi Ankara'dadır demiş. Bakın seyirci önce ne demiş? Beyşehir Gölü demiş. Arkasından da Mogan Gölü. Doğru cevap. İnsanlar, Mogan Gölü Ankara'da yani. Beyşehir Gölü Konya'da. Konya giderken görmüşsünüzdür. Beyşehir ilçesi. İnsanlar genellikle hangi dönemdeyken emzik emerler? Emzik emenler nedir? Yetişkin, ergenlik, bebeklik, gençlik olmadığını biliyoruz. Bebeklik döneminde emzik emerler çocuklar. Birine karşı yanlış davranan kişi deyimine göre ne yapmıştır? Birine ne yapmıştır? Yamuk kare mi, çember mi, üçgen mi? Yamuk yapmıştır. Bunlar da matematiksel kavramlar. Kişiler böyle yapmamalı değil mi? Özellikle öğretmenlere, büyüklere saygı çok çok önemli. Spor sağlıklı ama bu orada yamuk yapıldığı zaman sağlığımız da gidiyor. Yani günlük hayatta stresin, kanserin, her türlü hastalığın sebebi maalesef ki yamukluk yapan insanlar. Evet, yine spor. Hangi sporun profesyonel ve resmi karşılaşmaların başlangıcında bu takımın sahaya çıkarabileceği maksimum oyuncu sayısı tek sayıdır diyor. Futbolda sahadaki 11 oyuncu var. Evet, voleybolda 6 tane, plaj voleybolunda 2 tane, buz hokeyinde de yine 6 taneydi. Attila İlhan'ın adını mıh gibi aklımda tutuyorum dizesinde geçen mıh ne demektir? Büyük çivi.